Herkese merhabalar. Ben Eğitim Hakkında Konuşan Adam Kerem Öziş. Yine yepyeni bir konuyla sizlerle birlikteyiz. Bu hafta sizlere Malta'da yüksek lisans programıyla alakalı konuşacağız. Burada şu anda aslına bakarsınız bu konuyu anlatmamın başlıca sebebi şu. Türkiye'de üniversite mezunu olan birçok genç kendine bir farklılık yaratmak istiyor. Yani farklı olmak istiyor. Yerel oradaki diğer mezunlardan kendini sıyırtıp daha iyi bir şekilde iş sahibi olabilmeyi ya da yurt dışında bir deneyim sağlamak istiyor. Fakat en büyük problem malumunuz döviz kurları. Bu döviz kurlarının en az etkileyeceği seçenek olan Malta ile alakalı sizlere seçenekleri sunmak istiyorum. Malta'da yüksek lisans programları Türkiye'ye nazaran bir yılda bitebilmektedir. Bu ilk avantajımız. İkinci avantaj ise full İngilizce eğitim olduğu için İngilizcenizi müthiş derecede geliştirebiliyorsunuz. Ve IELTS sınav sonucuyla giriş yapmak mecburiyetiniz yok. Yani bir İngiltere'deki, bir Amerika'daki gibi bu şekilde kayıt yapmak mecburiyetinde değilsiniz. Buradaki en büyük avantajlar aslına bakarsanız bu detaylarla başlıyor. Üçüncü detay, çalışma hakkınız var. Eğitiminizin 12. haftasından sonrasında yasal olarak çalışabiliyorsunuz. Ve dördüncü olarak da bir İngiliz üniversitesinden mezun olabildiğiniz için burada aslına bakarsanız İngiltere'ye gidip eğitim almışçasına prestijli bir şekilde kendinize ve CV'nize önemli bir yüksek lisans eğitimini yazıyorsunuz. Size LSE Malta'daki MBA programından bahsediyorum arkadaşlar. Master programını MBA üzerine yapmayı planlayanlar ve çok fazla para harcamak istemeyenler 6950 Euro olan bu ücretlendirmede taksitli ödeme şansı sunulabildiği gibi bununla birlikte kolay kabul şartları mevcut. Yaşam masraflarının 600 ila 800 Euro arasında olduğu bir ülkede İngiliz diploması alarak, iyi derecede İngilizceye sahip olarak kendi kariyerine bir artı kazandırmak, CV'sini güçlendirmek isteyen her bir kişinin tercih edebileceği bir seçenek olan Malta'da Schengen bölgesinde olmanın da ayrı bir avantajı var. Tatil dönemlerinizde Avrupa Birliği'ndeki tüm ülkelere var olan elinizdeki vizeyle herhangi bir ek vize almaya gereksinim duymadan seyahat edebiliyorsunuz. Bu vesileyle de Avrupa'yı keşfetmeniz de aslında bakarsanız çok basit ve bir nebze yan kapıya girerek işte İtalya'sından Almanya'sına, Fransa'dan İspanya'sına istediğiniz her yere kolaylıkla geçiş yapabiliyorsunuz. Ve şu detayı da belirtmek isterim. Malum Türkiye'den bir uçak bileti alarak Avrupa'ya gidebilmek birazcık maliyetli olsa da Malta gibi Avrupa Birliği arasındaki tüm uçuşlar müthiş derecede cüzi miktarda küçük ücretlerle yapılabilmektedir. Bundan dolayı çok ücretler harcamadan, çok büyük paralar harcamadan seyahatler yapabilir, değişik kültürleri keşfedebilir ve bu vesileyle yoğun iş hayatına girmeden önce Tüm ülkeleri keşfederek kültürünüzü de genel kültürünüzü de geliştirme fırsatınız olabilmektedir arkadaşlar. İşte Malta'da yüksek lisans yapmanın zaman, para ve genel kültür bakımından avantajlarını bu videoda sizlere aktarmaya çalıştım. Ayrıca yaşam masrafları ile ilgili de genel bilgi sunmaya çalıştım. Ücretlendirmelerin taksitle ödenebildiği bu fırsattan yararlanmak istiyorsanız First Edumate'in info@firstedumate.com'dan direkt bizlere ulaşabilir ya da benimle direkt irtibata geçebilirsiniz. Gerek Instagram olsun gerek WhatsApp olsun Kerem Öziş Official'dan ya da WhatsApp numaramdan bana yazarak tüm detayları benden edinebilirsiniz ya da ekibimdeki arkadaşlar sizlere yardımcı olacaklardır. Son olarak videoyu bitirmeden öncesinde şu detayı da belirtmek isterim. Malta'da alacağınız bu eğitim için yapılacak olan başvurularda herhangi bir ücret almıyoruz. Yani ücretsiz bir şekilde sizin başvurunuzu yapmaktayız. Biz üniversiteyle muhatap olduğumuz için, onların birincil çalışan kurumu olduğumuz için herhangi bir sizden ücret almamız öngörülmemektedir. İlgili olan arkadaşlar bizlere ulaşabilirler. Kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı ve aklınıza takılan tüm soruları yorum kısmına yazmayı lütfen unutmayın. Özellikle yorum kısmındaki soruları olabildiğince titizlikle yanıtlamaya gayret gösteriyorum, yetişebildikçe. Daha faydalı videolar sizlere çekebilmek için abone olmayı ve arkadaşlarınıza da lütfen kanalımı önermeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.